Kız ölmeden bir şey oldu mu?
Nasıl yani?
Yani anla işte. Emeline nail oldun mu?
Ha. Hayır, bir şey olmadı. Yani çok direndi. Hakaret etti bana. Ben de... E,
İyi iyi. Bu defaki beceriksizliğin işe yaradı.
öyle deme baba ya.
Ulan kafasız. Bu meselede yediğin her halt senin aleyhine delildir be. Düşünsene.
Evet.
Şimdi şu işi bir toparlayalım. Necmi, silahı yok et. Asla bulunmasın. Mustafa, sen kızın cesedini hallet. Ne bileyim, yok et, kaybet onu. Memiş, şimdi bu avanak çobanı aramaya koyulurlar. Sen de gözünü dört aç, anladın mı? Hmm. Aa, bir şey daha. Bu sırrı dilinden akıtanın dilini keserim. Gözünden anlatanın gözlerine oyarım. Bu işin ucunda ciğerparem oğlum var. Yakarım bilesiniz. Hadi gidin şimdi. Hadi oğlum. Git üstünü değiş. Üzülme artık. O da nazlanmasaymış değil mi ya? Herkes haddini bilecek. Takma kafana. Hallederiz.
Ağam, bir şey yoksa müsaade alacaktım. Çıkabilir miyim?
Bir şey gördün mü sen?
Nasıl bir şey?
Eminsin değil mi?
Anlamıyorum ağam.
Bir şey gördüysen de yutacaksın. Yutmayan boğazı kopartırım. Bilirsin değil mi?
Tabii ağam. Allah'ın zalimleri, dilerim kurusun elleriniz. Ağaysa abi, boyu devrilsin. Şu fukara da ana kuzusudur. Yazık günah.
Bacı. Gülbeyaz bacı.
Sus be velet. Gece vakti ne iştir ya?
Bacı. Allah sizi taş etsin. Bacım.
Kes lan sesini gece vakti. Kes dedim.
Bacım. Taş etsin Allah sizi.
Şimdi göstereyim sana taşı toprağı.
Nuran, ne oldu, hayırdır?
Vallahi pek hayır değil Hatice.
Ne oldu?
Ömer ve Gülbeyaz.
Ömer mi, Gülbeyaz mı?
Ömer Cemal Ağa'nın evinde Hatice. Ahıra bağladılar.
Aa!
Yüzü gözü perişan.
Ne?
Evet, Gülbeyaz da galiba ona bir fenalık etti o savaş olacak yılan.
Ne Nuran ne?
Gülbeyaz ölmüş. Ömer'i de kurtarmamız lazım.
Oy benim başıma! Vahşiret sürüsü! Vallahi cezaları! Ben şimdi onlara gösteririm.
Dur Hatice dur, gitme. Böyle yaparsan seni de atarlar Ömer'in yanına. Sakin ol.
Ne yapayım? Ömer'im orada öyle.
Muhtara gitsek.
O sanki hırlı nane mi? Anında yetiştirir Cemal'e, merak etme.
O zaman, o zaman biz uğraşacağız.
Biz mi?
Hadi gel gidelim. Sen bekle burada. Uyuyor o uğursuz. Hemen alıp gelirim.
Ömer'im.
Hadi hadi hadi.
<clears throat> Memiş! Memiş ne oldu lan? Allah kahretsin sizi! Savaş! Mustafa! Buraya gelin lan! Dua et bulalım şunu. Yoksa senin karnını deşer, içine saman doldururum, anladın mı? Saman!
Nuran, hadi sen kaybol. Cemal'in şerri sana erişir diye korkarım.
Peki, Allah yardımcınız olsun.
Kırk ağadan daha iyisin. Gökçek bacım benim. Allah razı olsun. Kendine mukayyet.
Sen de Hatice, sen de.
Sağ ol. Oğlum, Ömer'im. Kurtul oğlum sen de. Şu geceyi bir atlatalım oğlum. Yarın inşallah hükümet jandarma. Hadi oğlum. Hadi sen de Sadık emmine git.
Sen de, sen de gel.
Saklasın seni. Hayır oğlum, şüphelenmesin. Hadi yavrum, yap dediğimi, hadi. Hadi. Bak, ben başımın çaresine bakarım. Merak etme. Oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Allah'ım korusun seni. Gözümün nuru. Allah'a emanet ol.
Gel, gel.
Gitmiş sıpa. Peşine düşün çabuk.
Herife bak, yazı gibi lan. Hadi koşun, koşun.
<laughs>
Ne uluyorsun aça kal.
Kocandan mı kaldı o silah?
Sana ne?
Çulsuzun biriydi. Silahına bakın şunun.
O en azından yiğitti. Kadına silah doğrultmazdı senin gibi. Eli ermeyene çullanmazdı akbaba gibi.
He işte. O yüzden de Avanakoğlu çoban, karısı da gündelikçi oldu.
Defol Cemal. Çık dışarı.
Çıkmazsam ne yaparsın? <laughs> Ne oldu? Senin adamın silahı ateş almadı ha?
Defol, çık dışarı.
Öyle yağma yok. O it oğlum bulunana kadar buradayım. Sonrasını da düşüneceğiz.
Onu yakalayamayacaksınız. O kaçacak pençenden Cemal.
Nasıl olacak bu iş?
Olacak işte. Allah büyük.
Bilmem artık.
Ne yapacak seninki o kıt aklıyla? Göğe mi ağacak?
Deve iğne deliğinden geçer mi Cemal?
Ne diyorsun sen be? Ne devesi?
İşte Allah her şeye kadirdir. Artık deve mi küçülür, iğne deliği mi büyür bilmem. Ama kurtulacak oğlum.
Ayrılalım buradan. Önünü kesmeye çalışalım. Kıstıralım iti. Hadi.
Görürsün sen deveyi de ineği de. Kafasız kadın.
Yedim lan seni şimdi. Kendi ayağınla girdin kafese. Avaraksın işte, avarak. Bittin çoban. Buraya kadar. Mustafa! Necmi! Kıstırdım onu. Gelin çabuk. Nereye lan çoban? Gebereceksin oğlum. Nereye gidiyorsun lan? Gebereceksin. Dur, dur dedim sana.
Koşun, koşun lan, koş, koşun. Ağam, ağam.
Gel, gel.
Hadi, hadi yüklenin hadi.
Hadi.
Ağam.
Ağam, ağam iyi misin?
Savaş ağam.
Ağam, ağam ses ver ağam.
Ağam. Ses ver. Savaş ağam.
Ağam,
Savaş ağam.
ağam.
Oh! Savaş! Oğlum! Savaş! Hayır! <laughs>
Ömer'im.
Annem.
Orada yani dere kenarında ne oldu tam olarak anlatmayacağım.
<laughs> Ömer'in ayağı vardı. Yürüdü.
Yürüdü mü?
He, yürüdü.
Peki ya Savaş? O nasıl oldu?
Savaş çok ağırdı. Çok ağırdı. Yürüyemedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.